Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Fenerbahçe'miz Süper Lig'de bu hafta deplasmanda İttifak Holding Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Biz de her mücadele öncesinde olduğu gibi yine mikrofonumuzu taraftarlarımıza uzatacağız. Onlardan skor tahminlerini alacağız. Tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Ferhan.
Ferhan Bey, Kadıköylüsünüz.
Evet, Kadıköylü.
Maskenizi takmışsınız, bu güzel günde yürüyüşe çıkmışsınız. Aynı zamanda çekim mi yapıyorsunuz?
Evet, aynı zamanda çekim yapıyorum. Buralarda stok fotoğraf çekiyorum.
Mabedimizi de aldığınız zamanlar oluyor mu çekimlerinize?
Mabedimiz her zaman zaten en başta çekim yaptığım yer. En çok zevkle çekim yaptığım yer. Fırsat buldukça orada da çekim yapıyorum.
İçi ayrı güzel, dışı ayrı güzel değil mi? O atmosferi dışarıdan bile hissedebiliyoruz zaman zaman.
Benim için ayrı bir şey zaten. Biz kuşaklar boyunca buralı olduğumuz için, bu mahallede oturduğumuz için farklı ritüellerimiz var orayla alakalı. O yüzden içeriye girdiğim zaman kendimi çok daha farklı hissediyorum. Kendimi oraya ait hissediyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'la oynayacak. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Konyaspor da bir değişim geçirdi. Daha yeni teknik direktör değiştirdiler ve başarılı olmak için çok hazır bir kulüp olduğunu görüyorum. Umarım galip geleceğimizi düşünüyorum.
Her ne kadar zaman zaman sezon içerisinde eksikler, sakatlıklar olsa bile çok alternatifli bir takım kurduk bu sezon aslında. Bu maçta ön plana çıkacağını düşündüğünüz oyuncumuz var mı?
Kadro derinliğimiz çok geniş. Fakat benim bu hafta ön plana çıkacağını düşündüğüm oyuncumuz Mesut Özil olsaydı bu hafta Mesut'tan patlama bekliyordum ama maalesef bu hafta açıkçası ben Ferdi'den patlama bekliyorum. Çünkü uzun zamandır zaten sonradan giriyordu. Şimdi bu haftadan itibaren bence ilk 11'de başlayacak çünkü kendini kanıtladı. Ferdi ve Valencia bence bu hafta maçın starları olacaktır.
Gol mü atacağını düşünüyorsunuz yoksa katkı mı sağlarlar gole?
Bence Valencia kesin gol atacaktır. Ferdi de asistleriyle katkıda bulunacaktır.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz seni?
Ben Emre, lise son sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da Beykoz'da yaşıyorum. Fenerbahçeliyim.
Ve bu güzel günde Kadıköy'desin. Fenerbahçe maskeni takmışsın. Aynı zamanda Fenerium poşeti var elinde. İçinde Fenerium ürünü mü var?
Evet, babamın doğum günüydü. Ona Fenerium'dan bir şeyler aldım.
Doğum günü kutlu olsun babanın diyelim. Normal hayatında Fenerium ürünlerini üzerinde taşımayı seviyorsun.
Evet.
Sıkı bir taraftarsın.
Evet.
Peki maç günlerinde özel olarak giydiğin ya da taktığın bir aksesuarın, kıyafetin var mı?
Beyaz tişört.
Mutlaka giyersin.
Aynen. Beşiktaş'ı 3-1 yendiğimiz maçta üstümdeydi. Ondan sonra giydikçe yendiğimizi düşünüyorum ve bu da bir totem olarak şey yaptı, geldi.
O zaman bu hafta Konyaspor maçında da giymeni isteyeceğiz tabii ki senden. Galibiyet bekliyoruz takımımızdan. Sen nasıl bir performans bekliyorsun?
Konyaspor ilk maçta yenildik. Ama bu maçta ümitliyim.
Kaç gol bekliyorsun bu hafta takımımızdan?
1-0 olsun bizim olsun <laughs> diyorum artık.
Vermek istediğiniz bir destek mesajı var mı buradan?
Yani Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
İnşallah bu haftanın acısını çıkartacağız. Konya'yı yeneceğiz.
Kaç kaç yeneriz?
2-1 yeneriz.
Takımımıza buradan bu maç öncesinde vermek istediğiniz bir destek mesajı var mı?
Her zaman destek, tam destek.
Sevgili izleyenler, Fenerbahçeli kardeşimiz Mete ile birlikteyiz. Mete, uzun zamandır bizimle röportaj yapmayı bekliyormuşsun annenden öğrendiğimiz kadarıyla.
Evet, hep duyuyorduk televizyonda, izliyordum YouTube'dan da. Bugün bana nasip oldu sizle konuşmak. Mutluyum.
Her zaman aklından geçen bir skor tahmini vardır. Biz bu hafta Konya ile karşılaşacağız. Kaç kaçlık bir maç bekliyorsun?
Konya çok iyi oynuyor. Ben 1-0 geriye düşüp 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum.
Maç heyecanlı geçer diyorsun.
Tabii.
Peki en sevdiğin futbolcumuz kim Mete?
Şu an mı?
Evet.
Salah'ı. Ben de stoper, ben de futbol oynuyorum. Salah'ı çok seviyorum.
Öyle mi? Kaç yaşındasın?
14.
Sen de stoper mevkiindesin.
Evet.
Szalai de çok genç bir oyuncumuz, yeni transferimiz.
Evet.
Çok da iyi performans sergiledi geldiği günden beri. Buradan Szalai'ye ne söylemek istersin maç öncesinde?
Beni dinliyorsa çok iyi oynuyorsun. Böyle devam etmeni çok isterim.
Peki takımımıza ne söylemek istersin Mete?
Takımımıza inanıp bu maçı almalarını söylüyorum.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizleri?
Mübeccel Özkan ben.
Ahmet Özkan.
Fenerbahçeli bir çift var karşımda. Peki maç günlerine nasıl uyanır bu çift?
Vallahi heyecanlı oluyoruz. Merakla farklı galibiyetler bekliyoruz. İnşallah o günleri göreceğiz. <chuckles>
Vallahi ben çok heyecanlanıyorum. Bir kere eşim ve oğlum maç seyrederken onların yanında durmuyorum, duramıyorum. Uğursuzluk getirdiğimi de düşünüyorlar. Ben öbür taraftan ancak onların bağırışlarını, çığırışlarını dinleyerek <chuckles>
Farklı yerlerde bulunmak bu ailenin bir totemi o zaman.
Evet, öyle oldu. Aynen öyle oldu. Biz daha küçükken de böyle terlikleri ters çevirmek gibi bir totemimiz vardı. Karşı tarafın işleri ters gitsin diye. İşte, öyle geçti zaman. Doğma büyüme Fenerbahçeliyiz, öyle diyelim. Yani Fenerbahçe'de doğduk, Kadıköy'de yaşıyoruz, Feneryolu'nda oturuyoruz.
Kadıköy'de mi yaşıyorsunuz? Bunun avantajını yaşıyorsunuzdur maç günleri. Burada pandemiden dolayı şu an o coşkuyla kutlanamasa da yine de evlerimizden kutlasak da normal zamanda.
Evet. Evet. Zaten statı seyrediyoruz şeyden, evden.
Ne kadar şanslısınız.
<chuckles> Işıklarını görüyoruz, evet. <chuckles> Eskiden gürültülerini de duyuyorduk tabii kalabalıkların ama şimdi artık seyirci olmadığı için herhangi bir şekilde şeyi yaşayamıyoruz.
Bu hafta İnşallah en yakın zamanda normale döneriz diyelim.
İnşallah, inşallah.
Peki bu hafta Konyaspor'la oynayacağız. Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz takımımızdan?
Umutluyum yani en az bir 2-0 falan yenmemiz lazım diye düşünüyorum.
Kimlerden gelir peki goller?
İrfan Can olabilir yeni.
İnşallah öyle olur yani. <laughs>
Tanıyabilir miyiz seni?
Yağmur ben.
Yağmur, kaç yaşındasın?
17.
Okuyorsun.
Evet, okuyorum.
Peki derslerden fırsat bulabiliyor musun Fenerbahçe'mizin maçlarını izlemeye?
Evet.
Nasıl buldun takımımızı bu sezon?
Yani tabii daha iyi günler göreceğiz diye umuyorum.
Şampiyonluk bekliyorsun takımımızdan.
Evet.
Peki şampiyonluk yolunda önemli maçlardan biri bu hafta Konya ile oynayacağımız mücadele. Kaç gol bekliyorsun takımdan?
2-0.
Kimler atar golleri?
Pelkas'la Thiam diye düşünüyorum.
Seninle devam edelim. Seni de tanıyabilir miyiz?
Adım Dide.
Sen de okuyorsun Dide.
Evet.
Sen de izliyor musun maçları?
Yani arada bir. Daha çok basket maçlarını izliyorum.
Birlikte izlediğiniz oluyor mu Fenerbahçe'nin maçlarını?
Evet, birkaç derbi izlemiştik birlikte.
Bu hafta Konyaspor'la oynayacağız. Senin gol skor tahmini nedir?
Sanırım 1-0 olur.
Sen kimden bekliyorsun o tek golü?
Mesut Özil olmasını dilerdim. Ama bence Pelkas atar.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizleri?
Merhaba, Talha Hancı ben. Eşim Zahide Hancı. Çocuklarımızdan biri uyuyor. Tarık Kerem Hancı kendisi.
Herkes Fenerbahçeli bu ailede.
Fenerbahçeliyiz tabii ki. Tabii ki Fener doğma büyüme buralıyız zaten. Fenerbahçeliyiz.
Nasıl izlersiniz maçları?
Maçları pandemiden önce gitmeye çalışıyorduk. Ama tabii pandemi döneminden sonra mecburen artık evden seyrediyoruz.
Özledik takımımızı değil mi Zahide Hanım?
Evet, evet özledik tabii. <chuckles>
Bu hafta Konyaspor'la oynayacağız. Deplasmandayız. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Yani deplasmanlarda daha iyi Fenerbahçe bu sene. Kendi sahamıza nazaran deplasmanlarda başarılıyız. İşte ümit ediyorum birazcık daha yeni transferler de uyum sağlarsa inşallah şampiyonluğa gideriz.
Var mı bir skor tahmininiz bu haftaki maç için?
<chuckles> Umarım Fenerbahçe kazanır.
Ama kaç gol atarız merak ediyorum.
Yani 2 inşallah 2 gol bekleriz.
Deplasmanda 1-0 olsun bizim olsun diyelim.
Peki o tek gol kimden gelir?
Tek gol Valencia diyelim.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Çetin İbili.
Çetin Bey, sıkı bir taraftarsınız gördüğümüz kadarıyla.
Tabii. Kesin.
İzler miydiniz maçları tribünlerde?
Yıllarca basket maçları, futbol maçları, voleybol, özellikle bayan voleybol izliyorum.
Deplasmanlara gidiyor muydunuz?
Çok gittim. Hatta pankartım vardı. Karagümrüklüler, önünde Atatürk'ün resmi, sonunda Fenerbahçe logosu. 15 metre pankartım vardı. Fatih Terim'in Galatasaray'a geldiği ilk sene Ali Sami Yen'le 4-0 yendiğimiz maç. O Koçalı maç.
Ne kadar güzel anılarınız var. Çok güzel anılar biriktirmişsiniz.
Çok, çok.
Peki bu hafta yine deplasmanda takımımız, biz her ne kadar iyi oradan destekleyemesek de Konyaspor'la oynayacağız. Nasıl bir mücadele olur?
Hakem düzgün maçı yönetsin, biz her türlü Konya'yı yeneriz.
Kaç kaç yeneriz peki?
Ya bir olsun bizim olsun ama gönlümden 2-0 geçiyor.
Kimlerden bekliyorsunuz golleri bu hafta?
Pelkas atabilir. Birini Pelkas atabilir. Öbürünü kim atarsa atsın.
Sevgili izleyenler, bu güzel havada yürüyüş yapmaya çıkmış Fenerbahçeli bir aile ile birlikteyiz. Öncelikle tanıyalım sizleri.
Levent benim ismim.
Ailecek Fenerbahçelisiniz.
Evet.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz seni?
Benim eski ismim Karin.
Kari.
Karin, kaç yaşındasın?
7.
Peki Fenerbahçe'mizi ne kadar seviyorsun?
Bu kadar.
Oo, ne kadar çok, harikasın. Ablanı da tanıyalım.
Benim adım Nikol.
Sen kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
Maçları izliyor musun?
İzliyorum.
Peki en sevdiğin futbolcumuz kim?
Bobby Dixon.
Bobby Dixon, sen basketboldan yana kullandın tercihini sporcularımız anlamında.
Basketbol altyapıda oynuyor.
Öyle mi? Süper.
Bu da masa tenisinde oynuyor.
Aynı zamanda bir basketbolcusun, sporcusun. Sizi de tanıyalım. İsminiz nedir?
Yelena.
Siz sonradan Türkiye'ye geldiniz. Fenerbahçeli oldunuz. Nasıl bir duygu sonradan Fenerbahçeli olmak?
Çok güzel. Aile, bütün aile Fenerbahçe.
Seviyorsunuz Fenerbahçe'mizi.
Tabii ki.
Sizce kaç gol atarız bu hafta Konyaspor'a?
3.
Bu sezon şampiyonluk parolasıyla çıktık yola. Neler bekliyorsunuz Konyaspor maçından?
Maçı alırız. Ya Fener şampiyon da olur bu sene. Olur. Mutlaka olur yani. Bırakmazlar. Öyle böyle bu saatten sonra bırakmazlar. Bu kadar.
Takımımıza güveniyorsunuz.
Evet, güveniyorum.
Peki maç havaları nasıl geçiyor evde?
Ya oturup seyrediyoruz. Daha çok benle hanım, çocuklar şu an pek seyretmiyor. Daha çok basketbol maçlarını seyrediyorlar.
Peki sizin kaç gol tahmininiz var bu hafta için?
3 olur. 3-0 biter maç.
Kimlerden gelir bu hafta goller?
Pelkas atar diye düşünüyorum.
Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Süper Lig'de İttifak Holding Konyaspor'la oynayacağı karşılaşma öncesinde mikrofonumuzu taraftarlarımıza uzattık. Onlardan skor tahminlerini dinledik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.